Hello arkadaşlar. Evet, size iki tane konuyu açıklamak istiyorum. Birincisi, ben aynı zamanda fashion designer'ım, moda tasarımcısıyım yani. Bakın burada hem çekim yapıyorum hem de size video çekeceğim arkadaşlar. Yoksa yetişemeyeceğim, tamam mı? Böyle bir mekanda olamayacağım bir süre. Sonra ekipman da alacağım, mikrofon falan. Daha güzel sesim size gidecek, tamam? Çünkü hep iş çekim olacağı için. Bakın görüyorsunuz. New York ve helikopterler. Tamam. Şimdi içime sinmedi çünkü konsantre olmak istiyordum. Öyle ayet vermek istiyordum size ama içime sinmedi. Şimdi size bu haftaya uygun çok güzel bir ayetimiz var. Onu açıklıyorum. Kur'an-ı Kerim'imizden, kutsal kitabımız Mümin Suresi 19. ayet arkadaşlar. Diyor ki o gözlerin hain bakışını da kalplerin gizlediklerini de bilir. Tamam mı arkadaşlar? Bak ne diyor? Birincisi o gözlerin hain bakışını diyor ya. Bu hafta bak Lilith de devrede ya. Siz negatif enerjiyi hissettiğiniz kişilerin, tamam mı, gözlerine bakmıyorsunuz bu hafta. Tamam mı? Sağa sola yukarı aşağı bakın. Çok direkt insanların gözlerine bakmayın. Tamam mı? Negatif enerji hissettikleriniz. Ve ikincisi de Ayetel Kürsi okumadan evden dışarı çıkmıyorsunuz. Gece yatarken de özellikle bu bir hafta yapın, tamam mı? Ayetel Kürsi okuyorsunuz ve Allah'ım ben sana emanetim dedikten sonra size hiçbir şey olamaz arkadaşlar, tamam mı? Hepimiz Allah'a emanetiz. Kim bize bir şey yapabilir? Ve ne diyor? Allah gizli kalplerdeki gizlediklerini bilir diyor insanların. Ben de anlamıyorum. İnsanlar kötülük yapıyor ya birbirine. Yani Allah biliyor. Tamam, o kötülük yaptığı insan bilmiyor da Allah biliyor. Sen kimden saklıyorsun? Ya bence Allah'a inanan bir insan kötülük yapamaz arkadaşlar. Neyse. Allah'a emanet olun. Görüşeceğiz daha. Love you.